Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok farklı bir video paylaşacağım. Bahçemde yetiştirmiş olduğum dereotu kurutması. Dereotu nerelerde kullanılır? Onu izah edeceğim. Can arkadaşlarım, can takipçilerim. <clears throat> Lütfen desteğinizi esirgemeyin benden. Şimdi tarife geçelim. Ve de nerelerde kullanılır, nasıl kullanılır, nasıl kurutulurmuş onu görelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Siz de benden soracak olursanız ben de iyiyim, şükürler olsun. Bugün de bu büyüyen ama fazla büyümeyen dereotlarımı biçip kurutacağım. Dereotu kurutulur mu demeyin. O kadar bir güzel tadı, lezzeti, kokusu oluyor ki bir denerseniz görürsünüz, anlarsınız değerli arkadaşlarım. Ben şimdi mutfak makasımla bu dereotlarını kesmeye başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle önce bir çırpalım ve de kökünden biçelim ki taze sürgünler gelsin. Arkadaşlar bunun kullanım alanları köfteler, salatalar, ondan sonra e, yaptığımız salatalar, köfteler, işte o alanlarda çok güzel tat lezzet veriyor. Biraz da şuradan alalım. Biraz da şunlar iyi büyümüşler vallahi. Buradan da alalım.
Evet. Toplama işlemim bitti. Gök gürlüyor, duyuyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım hayırlı yağışlar nasip etsin. İnşallah. Bu kadar topladım. Bayağı bir topladım. Evet, bu kadar biçtim. Az gözüküyordu ama bayağı varmış. Şimdi ben bunu ayıklamaya geçeyim. Size bir şey soracağım arkadaşlar. İnşallah videomu hakkıyla izliyorsunuzdur. Şu, buradaki olanlar da tereotlarım. Biliyorsunuz tereotları sağlığa çok faydalıdır. Hele ki benim için çok çok faydalıdır. Böyle ekiyorum şu erkeklerine, e, sürekli makasla yoluyorum. Ben bir gün sonra bir bakıyorum ki gene erkeklemişler. Böyle tohumlamışlar yani. Eşim bunları erkekleşmiş, erkeklenme yapıyor diyor. Ondan sonra bunun bir çaresi varsa bilen arkadaşlarıma soruyorum. Eğer bu dereot, tereotlarının böyle tohumlaşmasını önleyici bir şey var mı? Veyahut da bildikleri bir tereotu var mı marka olaraktan böyle tohumlaşmayan? Onu bana yazarsanız çok duacınız olurum. Çünkü e, ben çok seviyorum ve de hani ilaçsız falan organik olduğundan dolayı çok e, güzel oluyor. Yani salatalara, böyle yemeğe çok şahane oluyor. Biliyorsunuz benim rahatsızlığımı. İşte bunlar da benim önce Allah sonra da besin kaynağım bunlar. Eğer onu bana yazarsanız minnettar kalırım sizlerden. Evet, masanın üzerine getirdim dereotlarımı. Şöyle bir seçeyim. Şunları alalım. Zaten fazla da yaramaz otları yok. Şunları seçelim içerisinden. Tavuklarımızın öttüğünü duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gıdı, kıt kıt gıdak diyorlar. Evet.
Ee, yıkarken de seçerim ben bunu. Bunu dediğim gibi kurutup arkadaşlar, nane gibi falan kurutup e, rondodan çekeceğiz. Veyahut da çekmeden de oluyor. Dileyen kalın kalın yoğurt salatalarına falan mezelere kalın atıyorlar. Yok, dileyen kısıra olsun, köftelerimizi olsun, çok güzel aroma veriyor. Aroması şahane oluyor. Bir de faydalı işte. Güneş yakmış iyice, o kadar bakmama rağmen gece gündüz suyunu verdim. Ama işte dolu yağınca dolu biraz perişan <laughs> etti, olsun. Zaten biçecektim de yetiştiremedim biçmeyi. Çok da oldu. Oh maşallah maşallah. Maşallah. Şöyle temizleyelim. Videom fazla uzun olmasın. Ben kapatıp temizlememe devam edeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet. Lavabomu çok temiz bir şekilde yıkadım. Yıkayıp sepetime koyacağım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Böyle bir boş odam var. Oğlum da yok evde. Onun odasına bu yıkamış olduğum dereotlarımı böyle sereceğim. Bakayım. Evet. Sularını da sızdırdım. Olursa da altına gazete açtım. Böyle kurutacağım. Arada sırada da böyle girip çıkıp karıştırırım. Gel bakayım.
Bayağı bir oldular. Bir kişinin kışlığını çıkartır. Biraz daha şöyle aralı aralı yaparım, girip çıkarım. Böyle. Aroması çok güzel olan dereotumun kurutulması arkadaşlar. İnşallah kurutunca da sizlerle paylaşırım. iki üç güne kurur. Taze olarak toplayıp da kuruttuğum dereotu baharat çeşidi olarak kışın kullanma hazır arkadaşlar. Tabii ki de dileyen şimdi yazın da kullanabilir. Fakat yazın yeşilini bulmak mümkün ve de yeşilini kullanmak daha iyi olur. Bunu ben kışlık olarak kuruttum ve de hazırladım. Dereotunun tazesini yazın kullanabiliyoruz arkadaşlar. Her an, <clears throat> her yerde mevcut buluyoruz. Ama kışın asla bulamıyoruz. Asla diyorum çünkü pazarlarda her zaman bulunmuyor. En iyisi ne yapacağız? Yazın alacağız on beş yirmi bağ dereotu, evde kurutacağız arkadaşlar. Kışa da çok güzel bir baharat çeşidi elde etmiş olacağız. Yemeklerde, garnitürlerde, her şeyde her şeyde çeşit olarak o kadar güzel oluyor ki yaptığınız zaman çok memnun kalacağınızdan eminim arkadaşlar.